Aycan, sen de aynı şekilde, yani iki aday olmasına rağmen, ikiniz arasında da henüz karar vermemiş olmasına rağmen sen de Adnan'ın o hareketini takdir ettin.
Evet. Evet, çok takdir ettim. Şimdi şu, şu şekilde ben kendimi ifade edememişken birisi de yanlış anlamış. Tam bir şeyler söyleyecekken Adnan'ın bu korumacı tavrı benim çok hoşuma gitti. Ve şu hoşuma gitti, hani benim üstümden yola çıkılıp böyle bir şeyin söylenmesi ve sonra ve e, Didem'i demesi de çok hoşuma gitti. Yani ben o sahiplenici tavırı zaten beğendiğimi ilk gün söylemiştim.
Çok güzel.
Ve inanın gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Güzel olan şey bir de şu. Öncesinde de kötü bir şey söylememek, sonrasında da kötü bir şey söylememek. Yani hani bir erkeğe yakışan en güzel tavır bu bence.
Evet.
Hani tabii kadınlar için de öyle de hani öncesinde de söylemeyeceksin, sonrasında yaşandı, bitti, olmadı.
Kesinlikle Seda Hanım.
Her şey oluyor mu, her şey yürüyor mu? Sonrasında da susmak çok delikanlı bir davranış gibi.
Ya bu da zaten bu evin bana göstermiş olduğu tecrübelerden bir tanesiydi, insanlara ön yargı. Bu ön yargıyı tamamen kırdığımı düşünüyorum. Ee, sorup doğrusunu öğrenip daha sonra yargılamada bulunmak bence en mantıklısı. Didem'in bu tavrı güzel, tamam, e, doğru söylüyor. İlk onun elini sıktığımda görüşürüz Didem dedim. Yanlış anlaşılma olmasın, Hazal'a da aynısını yaptım. Yani ismini söyleyerek e, uğurlamak istedim, yani gitmek istedim. Ama evet, Didem orada elini sıkarak onu yaptım. Ona da söyledim, Aycan'a da söyledim. Evet, ilk etkileşim olabilir ama bu tamamen hoşlandım, ben kararımı veriyorum anlamında değil.
İkinci e, aday Adnan'a Aycan. Önce bir Adnan, sonra bir Gökhan, sonra bir Adnan'a, madem Didem Adnan'la ilgileniyor ben bir çekileyim filan, ama sonra bir sinir anında çekilmeyeceğim ben de. Şu anki ruh durumunu bilmiyorum ama bir izleyelim, onun üzerine zaten tartışırken çıkar.
Yok hayatım sen git, ben burada kalacağım. Vallahi gitmek istemiyorum. Ben zaten git git gitmeyeceğim dedim. O da direkt Gamze dedi.
Aynen. Tamam.
Çünkü aşkım niye biliyor musun? Benim o içeridekilerle gerçekten bak Adnan'la da ilgilenmeyeceğim.
Yedi kişi Hayır, mev- mevzu-
Evet Adnan Adnan abi. Bundan sonra da Adnan'dan hiç vazgeçmeyeceğim. Ben zaten bugün her türlü şey yapacaktım ama bu saatten sonra seni Adnan'la da bir edersem benim de adım Aycan değil.
E,
Ben...
Ama şimdi bu kadar da düşmeyin. Ne yaptın sen? Adam...
Üç dört kişi.
Ya yapma ya. Biz seni biliyoruz tamam mı? Her şeye şahit olduk. Ağlama. Yazık ya.
Tamam, bundan sonra görmüş oldum. Bundan sonra
Aynen öyle. Kimse için kimseden vazgeçmeyeceksin.
İç iç suyunu iç, tamam. Tamam sakin sakin.
Kimse dost değil. Sadece diyorum ki. Aynen öyle. Kimse için kimseden vazgeçmeyecek. Ya kız orada ne yaptı biliyor musun? Geldi sevindi de ay dedi kıyamam dedi.
Ben vazgeçiyorum dedi. Hepimiz gördük.
Ben geldiğinde Adnan'ın yanına bile gitmedim ben. Gidemez miydim?
Biliyoruz, biliyoruz bebeğim.
Dedim ki bak dedim, ben de dedim uyan bana Adnan ama dedim siz bir şey başladıktan sonra.
Adnan açıklamasını da duyduk ama bugün.
Aynen.
Başladıktan sonra ben dedim niye araya gireyim, siz birbirinizi tanıyın dedim.
Aynen öyle. Ben ne yapmışım ki dedi.
Ama dedim yarın öbür gün olmazsa dedim ben tekrar girerim dedim, demedim mi? Herkes biliyorum bebeğim.
Aynen öyle söyledi. Aynen.
Hayır, hem Gökhan'a da kötü gözüktüm, çocuğa da çok ayıp oldu.
Sen bunu başka şekilde.
Şahin çağırmış, onu açıklamasını bulamadım.
Tamam da kimin, kimse kimin ne olduğunu anlar.
Çözersin.
Ama bugünün tarihini iyi yazın.
Konuşur.
Şu an benim bu gözümün akı kızardı ya. Bunu iyi yazın, çok ciddiyim. O şu an var ya, ben orada pasiftim. Şu an beni öyle bir aktifleştirdi ama bunun hiç farkında değilim.
Ben çok beğendim.
Olabileydim. Kanki bende yok ya.
Bekleyeceğiz hayatım düz olan kişi gelene kadar.
Baklayıp bekliyorum. Hayır bak bekliyorum derken tam birine düş düşünüyorum.
Bekliyorum. <laughs> Öyle dedi
Diyorum ki
Şöyle bak nasıl güneşten ısınmış buralar.
değil mi?
bekliyorum değil. Hani tam böyle bakıyorum, bir kafada bir adayı belirliyorum. Ya pasif çıkıyor ya birden talipleri çoğalıyor. Hani değen birisi olsa da on talibi olsa onun içinde savaşırım.
Ama bu...
Evet, bu Rabia'nın da iddiasıydı. Onlara da döneriz de önce ben Didem'e soracağım. Didem, Aycan bu gelgitleri yaşarken sen ne hissediyordun? Önce geri çekilip sonra ben yar etmem Adnan'ı Didem'e dediği zaman ve orada o gözyaşlarına boğulurken hissin neydi?
Öncelikle Adnan benim bir şeyim değil. Ben de Adnan'ın değilim. Tabii ki tercih edebilir, tabii ki beğenebilir. Çok normal. Zaten burası böyle bir platform, böyle bir program. Bunlara hazırlıklı gelmemiz lazımdı zaten.
Elbette.
Ee, eğer inandırıcı bulunmuyorsa bence iki gün için birine ağlamayı inandırıcı bulmamak gerekir diye düşünüyorum. Beğenmek çok normal bir şey.
Doğru.
İlgilenmek de normal bir şey.
Tanımak istemek.
Ama iki günde bu hırs normal değildi. Ve ben normal kabul etmediğim için ona ağlamaması gerektiğini zaten söyledim ve ağlarken yanına gitmedim. Yani çünkü bana mantıklı gelmeyen bir şeyin arkasında duramam. Yani sadece bir kadın ağlıyor diye de yanına gitmem. Eğer onun davasında haklı olduğuna inanırsam yanında olurum. Bu bir dava değil, bu bir kadınsal hırs olarak gördüğüm bir durumdu o an.
Aycan hırs mıydı yoksa duygu mu?
Ee, hırs değildi ben, hayır hırs değildi. Sadece ağlarken çok e, sakin bir şekilde ağlayabilen bir insanlardan değildim. Sadece olay e, gerçekten çok şiddetliydi. Ben e, Adnan için ağlamadım. Hani dedin ya iki günlük insan için ağladım diye. Hani öyle bir durum yok. Ben orada kendimi ifade edemediğim için.
Neye ağladın?
Çünkü anlatamadım. Bir taraftan e, hani ayıp ettiğim kişiler de oldu. Kendi hislerimi açıklayamadım. Başka bir platformdayım ama şöyle bir şey var. Karşıdaki insan isterse içinden ağlasın, isterse sahte ağlasın. O bir fark etmez. Bir insan ağlarken gülünmez. Gerçekten gülünmez. Ben düşmanım bile ağlasa beklerim yani bir kendine gelsin, bir iyi olsun. Çünkü en zayıf anı.
Ben orada kahkaha mı atmışım? Sadece yanında yoktum. Kahkaha atmadım yani.
Lütfen şu anki söylediğinde de gitmem etmem, orada bildiğin suratını değiştiriyorsun Didem.
Gitmem. Gitmem, niye geleyim ya?
Ben, Hayır sen gelme ama bu sana alttan böyle kedi kedi hani böyle gülmen anlamına da gel, gelmiyor.
Kavga mı edelim orada? Daha beter mi büyüsün mevzu?
Sonuçta sakin bir şekilde sen de bir düşünebilirdin.
Ben böyleyim.
Belki hata bende, belki sen de orada gülüp alttan alttan dün veterinerlerinde hani Serap'la birlikte gidip o şöyle ay beş, beşinci sınıftaki çocuk gibi ağlıyor gibi bir şey yok.
Benim düşünecek bir şeyim yoktu çünkü orada.
yetmiş yaşındaki yetmiş yaşındaki insan da duygularını ağlayarak ifade ed- edebilir.
Kendini o duruma düşürmemen gerekiyordu senin.
yedi yaşındaki çocuk da ağlayarak ifade edebilir. Ama hiçbir insan, merhameti olan bir insan orada ağlayan birisine kendini ifade edemediği için ya da herhangi bir sebep için ağlayan birisine bunu yapmaz.
Peki ifade etmek istediğin neydi? Şimdi sen iki damat arasında kalmış pozisyonuna düştün.
Evet.
Yani Adnan, madem Didem Adnan'ı beğendi, o zaman ben Gökhan'a yöneleyim.
Hı hı. Öyle bir pozisyona düştüm.
Ama madem Didem inat etti, beni kırdı, o zaman ben Adnan'a yönelmeye devam edeyim gibi bir durum oldu. Gökhan da önce e, haklı olarak kullanıldığını düşündü, sinirlendi ama sonra senin gönlünü almak için hatta koruma oyunu dün sana verdi.
Evet. Çok. Evet, evet.
Çok sert gittiğini düşündü çünkü tartışmada. Yani aslında konu bu değildi.
Evet.
Gururu, onuru bir unutun. Aşkta gurur, onur olmaz zaten. Burada kazanan kaybeden taraf da yok. Hepimizin amacı mutlu olmak. O kadar değil mi? Basit değil mi bu kadar aslında?
Evet.
Ha, şimdi senin duyguların ne yönde?
Şimdi ben e, Adnan için artık devam etmek istiyorum. Ee, şöyle bir şey var, Gökhan arada kalmadı ya da Gökhan'ı ben e, böyle bir şey kimse yapamaz ama hani araya sokup kullanma gibi bir durum kesinlikle yanlış bir ifade. Biz zaten dün bunun konuşmasını yaptık Gökhan'la. Kendisi çok anlayışlı bir insan. Çok da teşekkür ediyorum çünkü evet yani orada çok anlayışlı.
Evet. Ben koruma oyunu sana verdiğinde anladım bunu zaten.
Ben anlattım, anladı. Yani ben
Peki duyguların ve tanımak istediğin adayın yönü ne olacak bundan sonra?
Adnan olacak. Tabii ki
Ha.
Ben bu konuyla ilgili
de benim ilk başta da Adnan'dı da ben ikisi birbirini seçtiler diye hani araya tekrar girip kafa karıştırmak istemedim.
Birbirini seçme diye ben Adnan'dan bir şey görmedim.
E yok görmedik.
Tek bir şey söylemek istiyorum Seda Hanım.
Gökhan bir söz almak istedi. Bir saniye.
e, evet koruma oyunu ben Aycan'a verdim ama e, bu Aycan'ın yanlış yapmadığı anlamına veya beni o duruma sokmadığı anlamına gelmiyor. Aycan tamamıyla beni o duruma soktu zaten. Ama gene de bayan ve ağladı diye ben verdim. Bu onun gene yaptığı yanlışları örtmüyor. Yapmadım diyor. Ben seni araya sokmadım diyor. Öyle bir ikilemde de adın geçmedi diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim Gökhan, iki adayla da ilgilenebilir çünkü ikinize de aynı uzaklıkta.
Tabii ki ilgilenebilir ama şöyle bir şöyle bir cümle kullanıyor kendisi.
Sadece Adnan'ı biraz daha fazla gördü.
Buraya ilk gelirken Adnan vardı, ilk gördüm Adnan vardı, kafamda hep Adnan vardı. Buraya kadar süper olabilir veya başkası da olabilir.
Ama seni yeni gördü.
Arada seni işte sıkıştırdım, sen de arada oldun. Ondan sonra birden dönüyor. Sonrasında şöyle bir cümle ekliyor. Diyor ki, baktım ki iki aday onunla ilgileniyor. Ben de üçüyle işte ikisiyle uğraşamayacağım için ben gene Adnan'a döndüm. Sonra Didem'e diyor ki ben işte sana inat değil mi Adnan diyeceğim diyor. Yani karar mekanizması tabii ki, tabii ki hiç alakasız bir şey yani.
Yani B şıkkı olmak veya ortada bir şey yokken değil mi? Bu kırıcı oldu. İşte ifade edemediğin şey bu
Karar mekanizması çalışmıyor.
Evet.
galiba senin. Bir de ben bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Didem Adnan'la biz birbirimizle ilgilendik. Adnan da bana böyle baktı, şöyle baktı dedi. Adnan böyle bakışlar attın mı Didem'e ümit verdin mi? Önce bunu bir söyleyip bu işi bir temize çıkaralım.
Benim zaten bunun en çok korktuğum şey birine ümit vermekken ben bunu asla yapmam.
Yani diyorum size te- tamam tecrübem varsa ben bu yönde kullanırım. Birine ümit vermemek için elimden geleni yaparım. Konuşmalarımda laflarımı seçerim, adımlarımda adımlarımı seçerim. Bunları yaparken Adnan ümit vermiş, o onlar birbirine seçmişken.
İşte bu çok şeyi açıklığa çıkarıyor. Çünkü ben de gelip benim hoşlandığım adam benden de çok hoşlandı, bana da böyle özel ilgi gösterdi, şöyle yaptı böyle yaptı dedi diye anlatırsam ha dersin.
O benim de
Seda onu beğenmiş, o da Seda'yı, tamam ben bir durayım.
ve şunu
Evet.
Çünkü sana anlatılan
söyleyeyim.
Evet.
Didem'in ağzından e, Adnan'ın da ona ilgi duyduğu yönünde.
Ve çok heyecanlı bir şekilde anlatılıyor. Seda Hanım, ben de dedim ki şimdi ben daha yeni gelmişim. Adnan'a yüzde yüz hani ilk gün ya da demedim ki ben yüzde yüz Adnan'cıyım işte çok hoşlanıyorum, seviyorum, aşığım, tapıyorum demedim. Şimdi Gökhan'ın kullanılmalık bir durumu da yok. Evet şu an ilgileniyorum ama ben ilk gün geldiğimde ben aşığım demedim ki arkadaş yani.
Adnan'a o ilk
Olamazsın ki zaten, öyle bir aşk mı var?
Aynen Gökhan'a da şöyle bir şey söylemek istiyorum.
günümüzdü Seda Hanım.
Ee, hani ben zaten ben Gökhan'dan çok hoşlanıyorum, çok şey yaptım demedim. Hani ya da kimseye demedim ama evet ben ben buraya aday tanımaya geldim.
Ama o da iyi bir aday. O da sana Adnan'dan sonra en uygun aday.
Ben niye bir adayı tanıdıktan sonra bir bekleyip hiçbir şeyini tanımamışım ki, bir gün iki gün görmüşüm. Şu an birinci haftamız.
İşte bu sorun oradan çıkıyor.
Hani ben evet dört ay olsa da böyle olsa tamam.
Çünkü bana göre birbirinizi hep tanı... Bana göre sekizinizi birden baş başa ayrı odalara alıp birbirinizi tanıma şansı vermelisiniz. Kimin kimle klik edip uyacağı belli olmaz da. Hani ilk günden bir sahiplenme, bir böyle etrafına dikenli tel örme oluyor ya burada. Halbuki ben izleyicilerimize de hatırlatayım. Sizin gördüğünüz kadar efendim bu evin içinde on iki saat saatlerini biliyorsunuz. Dışarıda gözükmediklerini biliyorsunuz. Ne yaptıkları belli. Birbirlerini tanımak üzerine sizlerin görücülüğü, sizlerin huzurunda yaşanan şeyler bunlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şimdi Aycan, konuya girmeyeyim girmeyeyim dedim. Dün ben de seni koruma altına aldım. İkidir şunları tela- telaffuz ediyorsun ama konuşurken dikkat etmiyorsun. Diyorsun ki ben Adnan'a git- gitmek istiyorum ama tekrar başkalarını tanımak istiyorum. Şimdi ben sana dün dedim ki laflara göre aday değiştirme. Hiçbir zaman.
Hmm.
Evet.
Senin savaşçılığın geçmişten geliyor dedim. Analarımızdan geliyor dedim. Tamam dedin. Okey dedin. Şimdi diyorsun ki ben gene başka adayları tanıyabilirim. O yollara gidebilirim.
Hayır.
Bak
Yok, Adnan dedi başında.
Hayır, Adnan dedim, ben ondan öncesinden bahsediyorum.
dedi abi ondan sonra.
Bu veteriler ikinci günün, üçüncü günün veterileri. Şimdi şöyle düşünün.
Aday tanımaya geldim diyorsun bak bundan sonra. Bak aday tanıyabilirim, aday tanımaya geldim diyorsun.
O andan bahsediyorum Onur, şu andan değil. O anki hani o anı anlatıyorum ya, hani ben o anda adayları tanımaya geldim modunda dedim.
Tamam.
Şu an hani ben adayları artık tanımak istemiyorum çünkü ben Adnan'ın üstünden git git gitmek istiyorum.
Tamam, olmadı. Başka bir adayı tanıma şansında her zaman var. O aday kabul ettiği sürece. Sizler için de öyle.
Ama evet. Direkt sahipleniliyor Seda Hanım, yani yanlış anlaşılıyor.
Yani kimse kimsenin malı değil burada.
Kimse kimseyi sahiplenmedi canım. Ne adam diyor ben bu kızı beğeniyorum.
Hayır, sizin için demiyorum Didem Hanım. Kar, erkekler tarafı için diyorum. Yani siz de bizi tanıyacaksınız zamanla.
Didem Hanım.
Evet ha, hanım değil misiniz?
Hanımım evet. Herkes keşke biraz olsa.
Evet, ben, ben
Sen Adnan'ın ilgisi var bana diye
Ay.
yeterince hanımım.
açıkladığın zaman, ki öyle algılamış da olabilirsin gerçekten.
Yani kadınlar bazen hissetmek istediğini, görmek istediğini görebilir. Ee, belki de öyledir, bilmiyorum. Yoktum yanınızda, o elektriği hissetmemişimdir. Demek ki Aycan'ın aklına böyle bir şey geldi. Hazal söz istiyor.
Adnan buraya geldiğinde e, işte konuştular Didem'le, herkes de konuştu. Gittikten sonra Didem hani bunu bir kere dile getirmedi. Size, siz geldiğinizde de söyledi, biz flörtleştik dedi hani. Şimdi insanın hevesi kırabilir.
Bakış.
Kırılabilir insanın hevesi.
Evet.
Yani bu düşünceyle de başka birisine yönelebilir. Sonra e, Kırmızı Oda'da Adnan'ı çağırdı. Didem'in suratı çok düştü. Didem'in suratı çok düştü. Ondan sonra e, Didem, Didem'i de çağırmadığı için Adnan. O yüzden geri dönüş yaptı Adnan'a yani.
Kimseyi çağırmadığı için daha doğrusu.
Bu.
Kimseyi çağırmadı.
Böyle bir hakkı vardı Seda Hanım. O da onu kullandı.
Ama senin suratın da çok düştü.
Evet, çok düştü.
Senin neden suratın? Madem hani bir adaya birden fazla insan gelebilir. Senin de suratın...
Ne yapayım, yapmacık güleyim mi? Bir şeye moralim bozulmuş.
Hayır ama çok moralin düştü.
Suratım düşmüş. Ne yapayım, gülümseyeyim mi?
Ama çok yani.
Ama hoşlandığını kabul ediyor Didem.
Kahkaha mı atayım ya?
O çağırıyor, çağrılmayınca normal değil mi?
Yani.
Hoşlanmıyorum demiyor ki.
Normal bir şeyi nasıl eleştiriyorsunuz? Ben hala buradayım.
Çünkü Didem hoşlanmıyorum demiyor.
Yani ben anlamıyorum.
Yani hoşlandığı erkeği çağırdı ama çağrılmayınca yüzü düşer insanın. Ben bunu normal bir tepki olarak görüyorum. Bunda bir şey yok.
Yok Hazal şundan bahsediyor.
Hoşlandığını inkar etmiyor çünkü. İnkar etse var.
Yani benim bahsetmek istediğim Aycan'ın sadece hevesi kırıldığı için e, Adnan'dan vazgeçmek istedi ama vazgeçemedi.
Ee, bu sefer hani Adnan bana böyle baktı, bana böyle baktı. İnsanlar tarafından Adnan nasıl bakıyor acaba pozisyonuna pek düşmek istemiyorum. Tamam, benimle ilgilenen kadına biraz daha farklı bakabilirim belki.
Tabii.
Ama gerçekten hayatıma girecek kadına öyle bir bakarım ki o başkası diyemez Adnan bana da öyle baktı diye. Bu da
Ben hissettiğimi söyledim Adnan.
tamam yok yani.
Rahatsız ettiyse seni bir daha konuşmayabilirim böyle şeyleri.
Daha sonrasında eğer hayatıma girersen öyle bir bakarım ki başkası diyemez Adnan bana da öyle baktı diye.
Peki hislerimi söylemem seni rahatsız mı ediyor yani?
Yo, sadece söyledim.
Tamam.
Sorun yok. Bazısı hislerini söyler, bazısı gizler. Herkesin bir yapısı farklı.
Yapısı farklı.
Ben ikisine de saygı duyuyorum. Ketum insan vardır böyle yaşar. Açık konuşan insan vardır. İkisi de farklı. İkisine de saygı duymak lazım. Yapın.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.